Bartın'da dün yaşanan balık ölümlerinin ardından ırmağa bırakılan atık Dron ile görüntülendi. Budakdüzü mevkiinde yer alan Rimax Tekstil Fabrikası'ndan atık suyun ırmağa bırakıldığı alanda suyun köpürdüğü ve renk değiştirdiği gözler önüne serildi. Fabrikadan gelen kanaldaki suyun oldukça durgun olmasına karşılık atık suyun ırmağa bırakıldığı noktada tazyikli akması akıllarda soru işaretine yol açtı. Zehirli atıkların kanala gizlice döşenmiş ayrı bir hattan ırmağa bırakıldığı iddia ediliyor. Bu sene toplu balık ölümleri ilk defa yağmurlu havalarda ortaya çıktı. Dün Boğaz mevkiinde binlerce balık öldü. Yetkililerin ırmaktan ve özellikle atığın dereye döküldüğü noktadan tahlil için su numunesi alması bekleniyor. Ayrıca kanal içine yerleştirilmiş yağışlı havalarda tahliye yapılan gizlenmiş bir boru hattı olup olmadığı yönünde ihbarın ve iddiaların araştırılması gerekiyor. Bırakılan atıkların zehirli olup olmadığı merak konusu.